Karşınızda doğanın devasa, sessiz ve ölümcül gölgesi. Dünyanın en büyük yılanı Titanoboa. Yaklaşık on beş metre. Yaklaşık on beş on beş metre uzunluğunda ve otobüs kadar, otobüs kadar ağırdı. altmış milyon yıl önce yaşı, yaşamış bu dev, bir timsahı tek hamlede yutabiliyordu. Soğukkanlı ama acımasızdı. Amazon bataklıklarında hüküm sürüyordu. Bugün hala yaşayan en büyük yılan ise Yeşil Anakonda. Yaklaşık dokuz metreyi bulabiliyor ve neredeyse iki yüz elli kiloya ulaşabiliyor. Bu devlerin gücü ve sessizliği onları doğanın en etkileyici avcıları yapıyor. Sence bu devler hala ormanda saklanıyor olabilir mi? Yorumlara yaz. Beğenmeyi, beğenmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutma.